Yapı ve ısı alanının önemli tedarikçilerinden olan Tara Boru A Ş, Çanakkale Seramik'in Sinterflex markası ile yeni çıkardığı ve yurt dışında da çok fazla ilgi gören büyük boyutlu seramik ürünlerini gerçekleştirdiği lansman programı ile mimarlar ve uygulayıcılara tanıttı.
Tara bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında İstanbul'da kurulmuş bir şirket. bin dokuz yüz doksan dokuzda Bursa'da şubesini kuruyor. iki bin yılında İzmir'de bir şubesini kuruyor. O günden beri e, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Çanakkale Seramik Bayiliği ve E C A'nın e, bayilikleri var. Hem ısı hem yapı konusunda. E, bu arada iki bin altı yılında da Borusan Mannesmann bayiliğini Tara Boru olarak Bursa'da ikinci bir mağaza olarak açtık. Sonra iki bin altı yılında da hem Tara Boru hem Tara Yapı ikisi birleşerek e, tek bir şirket adı altında faaliyetine devam etmektedir. Hem Elginkan, E C A hem de Kale, e, Çanakkale Seramik iki grubun bayiliğini yapıyoruz. Toptan satışını yapıyoruz. İşte Balıkesir, Çanakkale, Eskişehir, Kütahya, Bursa il ve ilçeleri, e, Yalova, bu bölgelerde tali müşterilerimiz var, müteahhitlerimiz var. Perakende mağazamız var İzmir yolunda bildiğiniz gibi.
Ürünlerimiz Çanakkale Seramik'in büyük ebatlı ürünleri. Çanakkale Seramik zaten büyük ebat konusunda ilklerden birisi. E, Sinterflex olarak çıktığı yola şu an bir yirmiye iki seksen olarak devam ediyor. altı milim kalınlığında ürünlerimizi iç mekanlarda aklınıza gelebilecek her yerde kullanabiliyorsunuz. Koridorda kullanabiliyorsunuz, banyo duvarlarında kullanabiliyorsunuz, zeminlerde, dış cephede, binada kullanmak istediğiniz her alanda. Dekoratif yaptıkları ürünleri işte e, salonlarımızda, yatak odalarında, çocuk odalarında her yerde kullanabileceğiniz çok ergonomik, çok kaliteli bir ürünümüz. Bunu bütün işte e, mimar arkadaşlarımıza, uygulayıcı arkadaşlarımıza bugün bu ürünü nerede kullanacaklarını, nasıl uygulayacaklarını detaylı bir şekilde anlatacağız. Çünkü biz ürüne çok güveniyoruz. Ürün şu an yurt dışında bu tarz ürüne inanılmaz derecede popüler ve Kale Seramik de her zaman ilkleri yaptığı için e, biz de bunu tanıtmak ve e, müşterilerimize sunmak istedik açıkçası. Ürünümüz ciddi anlamda çok kaliteli, herkese uyabilecek bir yapıya sahip. Fiyat konusunda yüksek bir lansmanı yok. Fiyat da gayet ekonomik, kullanım alanları, uygulaması, her şeyine inandığımız bir ürün. Ürünlerimiz tabii ki kolay temizlenir, hijyenik ürünlerimizdir. E, çizilme konusunda e, hiç kafada bir soru işareti kalmasın. Parke kullanılacak bir alana bile bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yerden ısıtma sistemlerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta altı milim olmasına rağmen biz bunu dış cephelere veriyoruz. Çünkü dış cepheler biliyorsunuz hepimiz için çok önemli alanlar. Bir şey çarptığında kırılır mı, bir şey yapar mı, çizilir mi, dağılır mı? Bu tarz şeylerin önüne geçmiş durumda Kale Seramik. Çünkü üzerindeki e, sırrımız inanılmaz derecede güzel. Tamamen porselen bir ürün. Ürünümüz e, şu an için kullanılabilecek en kaliteli lansmanda. Herkesin ulaşabileceği bir ürün. Zaten stoklarımıza da girmeye başlıyor ürün. E, genelde İşte taşımasıdır, bunu ben eve nasıl sokacağım, nasıl edeceğim? Tabii ki bu tarz sorular her zaman bize soruluyor. Evin durumuna göre zaten bu işte sertifikalı ustalarımız var. Sertifikalı ustalarımız dışında kimseye yönlendirmiyoruz bu işçiliğin yapılmasını. Özel taşınması gerekiyor, ona göre kesim yapılması gerekiyor. Her şey e, ustalarımızın garantisi altında yapılacak.
Montajı da siz yapıyorsunuz. Yani hani satıp gitmiyor insanlar.
Montajı yapacak. Biz e, satışını yapıyoruz ama montajını yapacak e, Bursa'da yetkili sertifikalı ustalarımız var. Çanakkale Seramik tarafından sertifikalanmış bu ustalar. Sadece büyük ebat ustaları. Bunlara yönlendiriyoruz arkadaşlarımızı, müşterilerimizi. Müşterilerimiz kendi içlerinden kafasına uyanı, aklına yatanı, gönlüne uyanı seçerekten uygulamalarını yaptırıyorlar. Yani Tabii tabii bizim ağırlıklı yüz yirmi iki seksen grubumuz zaten perakende grubuna ağırlıklı oluyor.
Perakende satışınız da mevcut değil mi? Yalnızca şey değil, toptan değil.
Toptan ağımız da çok geniş. Biz Tara Boru olarak zaten ciddi bir toptan ağına sahibiz. Ee, her kanaldan yardımcı olabiliyoruz müşterilerimize.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.